Götü ileri. Sağ sağ. Olmadı. Benim için. Tulum için. Yusuf Hoca için. Yükle soluma, düş peşime. Gel böyle. Gel böyle. Yürü. Nereye? Orası. Nereye? Bas yerini. Al yerini.
Al yerini.
Al yerini. Al yerini. İşte sağdan çek dizini yürü. Yürü yürü. Bu bal oldu hepten ya.
Ben de mi?
Sen de al.
Vur sağdan böyle. İşte işte. Geldi. Geldi. Brrrça. Aha. Ses ver ses. Aha. Bir daha. Aha. Sabaha. Aha. Olmadı. Aha. Duyulmadı. Aha. Ses gelmedi. Aha. Ya soluma el ayak beraber. Bir de böyle. Bir de böyle. İşte şimdi böyle. Hop hop hop.
Bizde ne kadar cevher varmış arkadaş ya.
Dinle tulumu. Geliyor. Geliyor. Ses ver ses. Bir daha parti. Duyamadım. İşitmedim. Ben mi sağırım? Yat soluma, yürü yoluma, yürü. Yürü böyle. Kızlar. Omuzlarına böyle cilveli cilveli.
Tamam abi, bir daha film çekimde tamamdır.
Orası. Nereye? Askeri bas. Hopla hopla hopla.
Ses yok, benden çalma, benden çalma.
Sanki seksek oynuyoruz. Bu nasıl? Vur elini. Vur elini. Koh tulumu. Koh tulumu. Bir, iki, üç, dört, ça. Ses ver ses. Bir daha. Sabaha. Duyamadım. İşitmedim. Yat soluma tek vur tek. Gel.
Yorulan çıksın.
Yorulan bizden değildir. Çıkın dışarı. Dinle parti. Kaldıracağız şimdi. Ağlıyorum. Minci torbası gibi sökelek sökelek böyle bak. Hop.
Pardon.
Oluyor oluyor.
Dinle parti.
Aha.
Asil belden.
Tabii ya.
Kesil yerden.
Nerede oğlum?
Al aşağı kır aşağı. Hey, hey. Ses gelsin ses. Aha. Bir daha. Aha. Sabaha. Aha. Duyamadım. Aha. İşitmedim. Aha. Ben mi sağırım? Aha. Siz mi vurmuyorsunuz? Aha. Tulum için. Aha. Tuba için. Aha. Hemşin için. Aha. Yat soluma el ayak beraber. Bir daha böyle. Bir daha böyle. Şimdi daha böyle bak. Şimdi ben öyle değil diye bu amca.
Vereceğim bunları sana, vereceğim.
Öyle değil.
Ümraniye'de alacağım, Ümraniye.
Böyle. Geliyor. Geliyor. Sesler parti. Sabaha budur. Ses gelsin ses. Bir daha. Sabaha. Ar gene. Vur gene. Yat soluma tek vur gene. Hop hop hop.
Yeter de.
Gitti.
Yok yok, abi genel vuruyor onun şey etmedim yani.
Ben sana demedim mi? Bağla başını bağla. Şimdi iş işten geçti. İstersen otur ağla. Ben sana demedim mi?
Ağla güzel.
Bağla başını bağla. Şimdi iş işten geçti. İstersen otur ağla.
Öyle değil.
Ben sana demedim mi?